Kayseri Gönüllü Kültür Teşekkülleri de yine Filistin'e destek açıklaması yaptı sevgili seyirciler. Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya geldiler. Kayseri Gönüllü Kültür Teşekkülleri Başkanı Ahmet Taş açıklama yaptı ve sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle vatandaşlar da katıldı. Oradaki İsrail'e tepki, Filistin'e destek eylemine.
Kudüs'ü işgal etmesinden bu yana Filistin'de insan katliamına, insanları sürmeye, kutsal mekanlara hakaret etmeye devam ediyor. İslam tarihi boyunca Hazreti Ömer döneminde Müslümanların yurdu haline gelen o günden bugüne, bugüne Müslümanların egemenliğinde bulunduğu her dönemde esenlik yurdu olan Kudüs, ne yazık ki bir Haçlı sürülerinin işgali döneminde, bir de İsrail Devleti'nin kurulmasından sonra gün yüzü görmemiş, artık esenlik İsrail her zaman olduğu gibi bu yılda Ramazan'ın ilk cumasında cuma namazı kılan Mescid-i Aksa'daki Müslümanlara saldırıda bulundu.